Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli ve değerli Müslüman kardeşlerim, Cumanız mübarek olsun. Rabbim bu cuma günü yapacağımız ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Bugünkü cuma sohbetimizin konusu alemin temeli merhamet hakkında olacak. Merhamet hakkında konuşacağız. Malum haliniz olmak üzere Rabbimiz Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ına Fatiha suresiyle başlamaktadır. Fatiha suresinde de ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz Er-Rahman, Er-Rahim isimlerini zikretmektedir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim diyerek Rabbimiz hemen kendini tanıtan iki tane ismi şeriflerini bu ayet-i kerimede zikretmektedir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah Rahman ve Rahim'dir. Rahman ve Rahim kelimelerinin kökü Rahame'den gelmektedir ve merhamet anlamındadır. Merhamet ise sevmek ve acıyarak bağışlamak anlamlarında kullanılmıştır. Acımak, şefkat etmek, esirgemek, insaflı davranmak, kalp ve gönül inceliği, yumuşaklığı gibi anlamlara gelir merhamet. Tabi Rahman ismi şerifi üzerinden gidersek, Rahman ismi şerifi de Allahu Teala'nın yaratmış olduğu mahlukatına şefkat ve merhamet ederek onları yargılaması ve bağışlaması anlamına gelmektedir. Merhamet iman ağacının en güzel meyvesidir. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri rahmeti kendisine Rahman ismiyle zatına ait isimlerden bir tanesi yapmıştır. Ve Rahman ismi başta olmak üzere Rahim ismiyle beraber Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede özellikle Allahu Teala'nın müminlere karşı merhametinden, yargılamasından, esirgeyiciliğinden bahsedilmektedir.
Dediğimiz gibi imanın en güzel meyvesi insanın merhametli olmasıdır. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bir kutsi hadis-i şeriflerinde vesiat rahmeti gadabi diyor. Benim rahmetim gazabımı geçti. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmeti, merhameti 100 şubeye ayırıp bunlardan ancak birisinin dünyada insanlara ve bütün mahlukata tecelli ettiğini, bundan dolayı yavrusunu emziren bir kısrağın hayvan olarak yavrusuna zarar vermemek için emzirme anında ayağını yukarı kaldırdığını, 99 merhameti de Allahu Teala'nın kendi zatına ayırıp ahirette kulları için tasarrufta bulunacağını beyan etmiştir. Bu yönüyle merhamet Allahu Teala'nın sıfatlarından birisidir. Ve müminin de en baş sıfatıdır. Bizler yaratılanı yaratandan ötürü seven bir kültürün mensuplarıyız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da da merhametin en güzel örneklerini görmekteyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a baktığımız zaman birçok hadis-i şeriflerinde merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Sizler yeryüzündekilere merhamet ettiğiniz sürece <clears throat> Allahu Teala da sizlere merhamet eder hadis-i şerifleriyle biz müminleri merhametli olmaya, acıyıcı ve şefkatli olmaya teşvik etmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alemlere gönderilmesinin amacını da Allahu Teala Azimüşşan Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Bir merhamet, bir şefkat, bir acıma kaynağı olarak gönderildiğini vurgulamaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman sonsuz merhamet örneklerini onda da görmekteyiz. Kızı Zeynep validemizin evladının ölüm anında babasını çağırması üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torununu kucağına alıyor ve gözlerinden yaş akmaya başlıyor. Ashabtan Sa'd bin Ubade Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu aklam ağlamasını görünce "Ya Resulallah, bu gözyaşları nelerdir?" diye sorunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Hâzihi rahmetun veda'allahu fî kulûbi men şâ'e min ibâdih." Bu merhamettir. Allahu Teala bunu kullarından dilediğinin kalbine yerleştirir. Ve la yerhamullahu men ibadihi illa ruhamâ'u. Allahu Teala kullarından ancak merhametli olan kimselere merhamet eder buyurarak da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların da birbirlerine karşı merhametli, hoşgörülü olmalarını ne yapmaktadır? Tavsiye etmektedir. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gazvesinde esir düşen bir kalabalık içerisinde evladını kaybeden bir anneni ne yapıyor? Sahabesiyle beraber takip ediyorlar. Anne o kalabalık içerisinde yavrusunu bulunca hemen kucaklıyor, Üstünü başındaki tozu toprağı temizliyor ve emzirmeye başlıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anneyi işaret ederek ashabına bu anne yavrusunu ateşe atar mı diye soru soruyor. Sahabe-i kiram da atmaz ya Resulallah diyor. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olay üzerine Allah kuluna bu annenin evladından daha merhametlidir buyuruyor. Kıymetli müminler, insanın merhameti sadece insana karşı olmamalı. İnsanın merhameti çevresindeki yaratıklara karşı da olmalı. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle yük hayvanlarına aşırı ağır yüklerin yüklenmesini yasaklıyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin eli altındaki kendisine hizmet için verilen hayvanlara eziyet etmeyi, onları aç bırakmayı yasaklıyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerine baktığımız zaman bir köpeğe su verdiğinden dolayı cehennemden kurtulan insanı bize anlatıyor. Kıymetli müminler, İslam dininin temeli rahmettir, merhamettir, şefkattir. Müslümanın en baş sıfatı merhametli olmasıdır. Bu yönüyle bizleri dinimiz merhamete teşvik etmektedir. Bugün ne yazık ki içinde bulunduğumuz toplum bir şefkatsizlik, merhametsizlik toplumu haline dönmüştür. İnsanlar birbirlerinin kanını emercesine, birbirlerine maddi ve manevi bir takım zulümler yapmaktadır. Yine insanların bir takım merhametsizlikleri yüzünden çevrelerindeki hayvanların da o merhametsizlik neticesinde zarar gördüğünü görmekteyiz. Mümin elinden ve dilinden insanların emin olduğu kişidir. Mümin çevresindeki bütün varlığa karşı merhametli ve şefkatli olan kişidir. Dinimizin bu güzel prensibini bu cuma günü kendimize şiar edinelim. Rabbim yapacağımız ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Kalplerimize merhameti, şefkati yerleştirsin. Birbirimize karşı merhametli, şefkatli ve hoşgörülü olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun.